Sana güzel bir takım ve Sai'ye de sarı. Sen ona verirsin.
Sarı'yı ona kendin verebilirsin.
Tamam ama en azından bu takımı al. Umarım beğenirsin. Alsana.
Peki bunlar...
Sai, gelmen çok iyi oldu. Zamanlaman harika. Bak şuna. Samrat'la ben bunu sana aldık.
Bana mı? Niye bana hediye aldın?
Sadece sana almadık. Ailedeki herkese hediye aldık. Ve şuna bak. Bu renk Virat'a yakışır değil mi?
Onu ancak üstüne giydiği zaman söyleyebilirim.
Yarınki duada onu giymeyeceğim.
Neden giymeyeceksin Virat? Yarınki dua töreni özel olacak. Herkes yanında getirdiği özel kıyafetleri giyecek. Sen de bu takımı giyebilirsin. Sai, sen de bunu giyersin değil mi?
Neden bana bu sarıyı verdiğini hala anlayamadım açıkçası. Benim için zahmete girmene hiç gerek yoktu. Ayrıca ben zaten düğünümde bir sürü sarı almıştım. Birçoğunu daha hiç giymedim. O yüzden lütfen bunu geri al. Kabul edemem.
Bazı insanlara hediye verilemez Pakhi. Çünkü kabul edecek kadar nezaketleri yok.
Bu hediyeyi kabul edemem. Geri al.
Eğer bu hediyeyi anneme verirsen ailenin geri kalanı çok kötü hisseder Sai.
Sai'nin herhangi birini aşağılamak gibi bir niyeti olduğunu hiç sanmıyorum. O şekilde düşünmedi.
Virat o zaman benim yanımda durmuştu. Bana destek olmuştu. Artık her konuda benim karşımda oluyor.
Virat, umarım sen de onun gibi düşünüp reddetmezsin. Benim için bu ailedeki herkes birbiriyle eşit. Bu yüzden herkese hediye aldım. Ve Sai de bu ailenin bir parçası, bu ailenin ferdi. Onun için ona sarı aldım.
Sai, ben bu sarıyı geri almak istemiyorum. Çünkü bunu özellikle yarınki dua töreninde giymen için getirdim. Giymek ya da giymemek sana kalmış. Ama bu sarıyı asla senden geri almayacağım.
Vay be Pakhi abla. Sen ne kadar da dramatiksin.
Sai, yeter.
Ben de aynı şeyi söylüyorum Virat, yeter. Bu sahte tavırlar, bu ikiyüzlülük yeter artık. Gördük artık. İkiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz. Ben kültürsüzmüşüm, küstahmışım, kabaymışım. O zaman böyle bir insana neden hediye getirdin? Ben sadece bir yabancıyım. Lütfen bana diğer aile üyeleri gibi davranmaktan vazgeçin. Bana sanki herkesle eşitmişim gibi davranmanızın hiçbir anlamı yok. İkinize de bunu bir kere daha söylüyorum. Anlayın artık. Ben bu ailenin bir parçası değilim.
Öyleyse aileden biriymiş gibi davranmamalısın. Çünkü bir yabancı bizim aile meselelerimize karışamaz.
Kesin artık şunu lütfen. Böyle bir kavgaya karışmak istemiyorum. Bakın Samrat'la daha yeni bir araya geldik. Şu anda isteyeceğim son şey Samrat'la aramıza herhangi bir yanlış anlaşılma girmesi.
Eğer sen gerçekten Samrat abiyle aranıza herhangi bir yanlış anlaşılma girmesini istemiyorsan, neden buraya yalnız geldin Pakhi abla? Çünkü Samrat abiyle birlikte gelmeliydin. Neden onunla gelmedin?
Söylesene oğlum. Patralika nerede? Neden burada değil? Yarınki tören ikiniz için yapılacak. Yani Patralika da buraya gelmeliydi. Nerede o?
<laughs> O Virat abinin hediyesini vermeye gitmiştir.
Karışma haklı.
Evet, haklısın aslında abla. Sonuçta bizim çok büyük bir ailemiz var değil mi? Yani ikisi de tek tek herkesin odasını dolaşıp hediyeleri dağıtmaya kalksa sabah olurdu. Dua zamanı bile geçerdi. Onun için görevi aralarında bölüşmeye karar vermişlerdir. Herkes başkasına gitsin dediniz değil mi?
Bu sari çok güzelmiş. Ama daha da güzeli bunu bana oğlumun almış olması. Seninle yaşadığım bu küçük mutluluklar benim için en değerli şeyler. Bu günleri görmeyi çok istiyordum.
Anne.
<laughs>
Neden yeni başlangıcınızı gözümüze sokmaya çalışıyorsun? Neden gösteriş yapıyorsun? Eğer Samrat abiyle aldığın karardan gerçekten mutlu olsaydın bu zaten yüzünden belli olurdu. Bunu böyle tekrar tekrar söyleme ihtiyacı duymazdın. Ayrıca sen Samrat abiyle mutlusun değil mi? Virat'la ilgisi yok. Peki neden her seferinde ne kadar mutlu olduğunuzu Virat'a göstermek istiyorsun? Bu fazla değil mi Pakhi abla?
Ne biçim konuşuyorsun sen Sai? Sen Pakhi ile bu şekilde konuşamazsın.
Bu kız nasıl oldu da aklımdan geçenleri biliyormuş gibi konuştu? Samrat'la mutlu olduğumu göstererek Virat'ı kıskandırmaya çalıştığımı nasıl anlamış olabilir? Sen neden bahsediyorsun Sai? Karın niye mutluluğuma tahammül edemiyor ki? İstemiyor yani. Kocamla evliliğime bir şans vermemi kabul edemiyor. Bir gün bile, sadece bir gün bile mutlu olmama katlanamıyor.
Pakhi, sanırım şimdilik buradan gitsen daha iyi olur. Lütfen. Ben Sai ile konuşurum. Hadi.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Söylemek istediğim şeyleri söyledim zaten. Böyle düşünmemin sebebi de Samrat abiye çok değer veriyor olmam.
Senin Samrat abine değer verecek, onu düşünecek yeterince insan var bu evde, tamam mı? Ve içlerinde onu en çok düşünen kişi de benim zaten. Sen sadece düşünmek istediğin kişiyi düşünürsün. Kendini. Anladın mı? Bu yanlış fikirleri çıkar aklından. Sen bu evin işlerine karışamazsın.
Hiç kimsenin işine karışmıyorum ben. Samrat abiyle ilgili bir şeyden bahsediyorum. Çünkü ben adım gibi biliyorum ki Samrat abi temiz kalpli bir insan. Ve onun iyiliğini düşünmek benim görevimdir.
Bu şov değil mi şimdi? Samrat'ın dönüşü senin sayende oldu, evet. Ailecek sana daha kaç kez teşekkür edelim? Sözlerin bir değeri yok mu? Bu iyiliğin için para mı istiyorsun yani? Lütfen çeneni kapatır mısın?
Vay canına Pakhi abla. Bravo. Bu evin en olgun gelininin söylediği şeylere bak. Sen evin en kültürlü, en akıllı gelinisin. Bunları mı düşünüyorsun? Çözüm yolun bu mu? Bilmiyordum cidden. Bu sözleri söylemek kültürlü insanların göstergesi midir? Ve böyle havalı durunca olgun mu olunuyormuş? Yani o gün kafede oturup Virat'ın elini tutan kadın, orada hüngür hüngür ağlayan kadın, kocasının eve geri dönüşüyle birdenbire o kadar mutlu oldu ki. Yani öyle sevindi ki herkese hediyeler getirdi. Hakkını teslim etmeliyim. Gerçekten senin oyunculuk yeteneğin alkışı hak ediyor. Vay canına Pakhi abla. Oyunculuk bu değilse nedir ki?
Sai, Tanrı o ağzı konuşman için verdi. Saygısızlık için değil.
Çok yalan söyleyen insanlar gerçeği duyduklarında böyle hissederler. Ve nasıl konuşup nasıl konuşmayacağımı senden öğrenecek değilim Pakhi abla. Buna gerek yok. Ama senin yapman gereken şey bu sarıyı geri almak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.